Evet, geç yerine. Şimdi hemen sahneye birisini al çabuk. Al sahneye birini.
Buradan mı?
Evet.
Bey, bay, bayan.
Evet, tamam. Arkadaş geldi.
Öyle mi? Abla çok özür diliyorum.
Niye?
Bilmiyorum.
Evet, ismin ne kardeş?
Ege.
Ege.
Evet.
Hoş. Kaç yaşındasın abi?
17.
Maşallah, eyvallah.
Evet, sen kaçıyorsun. Nereden kaçıyorsun?
Evden.
Hayır, devletten bir şeyden kaçıyorsun. Devletten niye kaçılır arkadaşım?
Çöp vergisini ödemem.
Çöp vergisini, süper fikir. Tamam. Çöp vergisini ödememiş, tebligat getiriyorsun. Ege sen de diyorsun ki öyle bir kişi evde yok. Ege siz misiniz diye. Sen de Ege'nin Ege olduğunu ispatlamaya çalış. Ege sonra sen de evin içine girip seni ararken kız döv. 3, 2, 1 buyurun başlar.
Herhangi bir cümleyi hatırlıyor musun bunun içinden?
Ben evdeyim.
Her şey koca bir toz bulutuydu.
Gel gel gel. İçinden Ege Ege. Ne yapıyorsun? Ege Ege diyerek gel.
Piyaniste gülüş.
Ege diyerek gel.
Ege. Ege yavrum.
Evet. Ege'ye gidiyorum. Ege'yi bulacağım. Ege'yi bulacağım diye gel.
Ege'yi bulmam lazım. Mutlaka bu evrağı vermem lazım.
Gel gel. Bas frene. Evet. İn aşağı. Çalsana. Hayır lan. Kapıyı çal kapıyı. <laughs> Kapıyı çal. Öyle değil arkadaşım ya. Al Ege'nin tebligatını. Çal. Seyirci uyuma.
Sessize almış evi.
Seyirci uyuma. Bir daha sok elini.
Açtım.
Tam olarak ne yaptığını anlamadım ama zamansız geldim.
Kapıyı açtım.
Sonra gelebilirim. Tamam. <clears throat> Merhabalar.
Merhaba.
<clears throat> Ben yeni belediye başkanı.
Arkadaşım.
Tanımıyorum, yutturabilirim.
Hayır.
Ama
Postacısın işte, her halinden belli.
postacıyım. Bütün memlekete posta yazıyorum.
Söyle akşamları da türkü barda türkü söyleyenlere vokal yapıyorum de.
Akşam da türkü barda türkü söyleyenlere vokal yapıyorum. Adım Muhittin.
Kolay gelsin.
Size bir tebligat getirdim.
Tebligatı al ve Ege ben değilim, Ege ben değilim de.
Ege ben değilim, Ege ben değilim.
Tamam, Ege'ye ver onu.
Arkadaşım olmaz.
Şimdi bir de onunla uğraşmayayım.
Hayır. Kimlik tespiti yapıp Ege'yi bulman lazım.
Kimlik tekstil edeceğim, soyun.
Ye. Ortaya gelin, ortada oynayın.
Orta, biraz şöyle.
De ki yemem ulan ben bu numaraları.
Yemem ulan ben bu numaraları.
Sen değil.
Tamam, özür diliyorum.
<laughs> Arkadaşım ver, sen yemezsin bu numaraları. Ve ani bir hareketle çocuğun hayır. Çocuğun kalçasına elini atarsın. Arka cepten cüzdanı alıp bakacaksın kimliğine.
Ha, kimliğe.
Evet, ani bir hareketle çocuğu dikkatini başka yöne çekip
Şimdi enteresan bir şey var Ege kardeş veya her neyse ismi. Bak,
modern talking dansı yap ona.
onların bir dansı yoktu. Burada yazan isim hop! Kim lan bu karılar?
Arkadaşım!
Arkadan sadece kimlik çıktı.
Al cüzdanı.
Ege elinden almaya çalış, elinden almaya çalış.
Delikanlı bu sensin işte, Ege yazıyor.
Elinden alma Ege cebinden şey alıyor adam, saldırsana.
Ya ben devlet memuru alırım.
Hayır, saldır, elinden almaya çalış.
Bu ancak artık şubede açılır. Bunu ben de nasıl yaptım 30 yıldan sonra bilmiyorum.
Evet arkadaşım. Söyle şimdi şu tebligatı alacak mısın de.
Şimdi bu tebligatı alacak mısın yoksa nüfus cüzdanının kurutucudan çıkmasını mı bekleyeceksin?
Ege dizüstü çök, ağlayarak al.
Alacaksın delikanlı. Sana devlet bunu yolladıysa alacaksın. Kanundan kaçış yok. Belli ki bir çeşit bir borcun var, bunu alacaksın yani.
Şimdi kimliğini de ver çocuğun. Ege elinde tutmasana. Evet, alkışlarla yerine gider Ege.
Tebligat sende kalır. İçinde bir şey var mı lan onun? Aa, bu bir tebligattır yazıyor oğlum. Kim yazdı lan bunu? Çok açıklayıcı olmuş.
Evet arkadaşım, şimdi de bir aşk mektubu götürüyorsun.
Heh.
Aşk mektubu olduğunu nereden anladın?
Bilmiyorum.
Bak zarfa. Aşk mektubu olduğunu anla.
Bir sürü zarf var burada. Aha. Bu ne lan?
Ay.
Girlfriend.
Söyle, aşk mektubu bu de.
Aa, bu aşk mektubu.
Kime gidiyor?
Bana.
Hayır. Kız mısın sen?
Hayır, bir kız bana yollamış.
Hayır. Bir erkekten bir kıza gidiyor.
Tamam.
Evet. Güzeller güzeli Ezgi gel.
Size de kıllanma kılavuzu getirdim.
Ezgi, sevgilinden mektup bekliyorsun.
Evet.
Çok heyecanlısın. Manyağın tekisin, tamam? Çılgın bir kadınsın. Tamam. Arkadaşım gel. Kadının kapısını çal.
Ay. Ne zaman gelecek şu mektup?
Ayağı öbür tarafta olduğu için. <clears throat>
Ezgi duymuyorsun, zil bozuk. Camdan bak arkadaşım. Camdan bakarken Ezgi sen de evin içine dolaşırken aniden gör ve kork.
Ay! Neye bakıyorsun?
Keşke perde açık olsaydı ya.
Arkadaşım! Perdenin kenarından bakıyorsun. Kadınla göz gözesin.
Perdenin kenarına bakarsan göz göze olamam. Kenarı şeye denk geliyor, pervaza denk geliyor.
Ya işte tam orada perdenin yırtığı varmış.
Bak bak, tesadüfe bak.
Sen şimdi oradan bakarken kadın evin içinde dolaşırken tam eğil bir şeyi silmek için. Sehpanın tozunu almak için eğil, göz göze gel, çok kork, tamam mı? Aklın çıksın, çok büyük bağır, ikinci kattaki adam insin aşağı. Evet.
Ha!
Ne oldu kız? İlk defa mı postacı gördün?
Arkadaşım oradan bir şey yok, bir şey yok. Yandan gelirsem göstereceğim de.
Bir şey yok, bir şey yok hiç. Bir şey yok.
Ne yapıyorsunuz siz beyefendi? Beni mi dikizliyorsunuz?
Camları... Estağfurullah, ben evdeki zile bastım çalmadı. Size bir...
Bakacağınıza tık tık bir tıklatsaydınız camı.
Ezgi söylesene. Çalmaz tabii, bozuk zil.
Çalmazsa bir zilim bozuk.
Ben içime müneccim miyim? Nereden bileyim? Basıyorum işte, deniyorum ben de.
Zil çalmıyor diye camdan bakmak zorunda mısın?
Ama siz beni şu...
Yürü Ezgi.
Nereden bakayım? Bacadan mı bakayım? Ne saçma bir şey ya.
Ben daha bir şey söylemedim.
Biliyor, içime doğdu. Bu kadın dedim kesin ileri gider dedim. Konuşur dedim yani. Vermiyorum ya evrak mevrak.
Çılgının tekiyim.
Gel buraya.
Dön. Ezgi söyle. Çılgının tekiyim. İçeride kim bilir neler yapıyorum söyle.
Çılgının tekiyim. Kim bilir içeride neler yapıyorum.
Tam tüy dökme sezonuna geldim galiba. Büyük geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Allah sabrını da verir. Kaçtım ben, görüşürüz.
Otomatiğe basıyorum. Mektup getirdiniz bana. Hissediyorum postacısınız siz.
Otomatiğe niye basıyorsunuz ki? Zaten aynı hizadayız.
Olsun kapıdan verin. Bir adettendir yani.
Bana uyar.
Ben basmadan otomatiğe sen girme içeride.
Otomatiğe basmadan zaten içeri giremez.
Olsun söyle.
Söyleyeyim tamam.
Ya kadın zaten giriş katı, otomatik yok.
Ya var.
Kadın otomatiğe bağlamış.
Söyle. Basıyorum.
Basıyorum.
Aman çok da umurumda.
Seyirci uyuma. Zort.
Çok özür diliyorum.
Arkadaşım.
Şort var ya, biraz üşüttüm ayaklarımı.
Kadın otomatiğe bastı. Gel.
Ha, nasıl beni nasıl etkilediyse.